Bazı kardeşlerimizden daha önce şöyle bir şey duymuşum. Allah'ın bir yerde bir kardeşimiz söylemişti. Ya şu cennete girelim de en düşük derece olsun. Bir şey olmaz. Yani bir kendimizi içeri koyalım. En düşük derece olsun, çok önemli değil. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah'tan Firdevs'i isteyin. Cennetin en üst mertebesi Firdevs'tir ve siz Allah'tan Firdevs'i isteyin. En güzel, en büyük nimetleri isteyin dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Allah Azze ve Celle de en büyüğün istenmesinden ve en büyüğün de ısrarla istenilmesinden hoşlanır kardeşler. En büyüğün de ısrarla istenilmesinden hoşlanır. En büyüğünü isteyin ve ısrarla isteyin. Ve en büyüğüne muvaffak olabilmek için güzel salih ameller yapın kardeşler. Kıymetli abiler, cennette her birimiz nimetlerin artırılmasını isteriz. Yani isteriz ki birinci olarak cennet ehli olalım. Bazı kardeşlerimizden daha önce şöyle bir şey duymuşum. Allah'ın bir yerde bir kardeşimiz söylemişti. Ya şu cennete girelim de en düşük derece olsun. Bir şey olmaz. Yani bir kendimizi içeri koyalım. En düşük derece olsun, çok önemli değil. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah'tan Firdevs'i isteyin. Cennetin en üst mertebesi Firdevs'tir ve siz Allah'tan Firdevs'i isteyin. En güzel, en büyük nimetleri isteyin dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Allah Azze ve Celle de en büyüğün istenmesinden ve en büyüğün de ısrarla istenilmesinden hoşlanır kardeşler. En büyüğün de ısrarla istenilmesinden hoşlanır. En büyüğünü isteyin ve ısrarla isteyin. Ve en büyüğüne muvaffak olabilmek için güzel salih ameller yapın kardeşler. Kıymetli abiler, orada cennet ehline verilen nimetlerde bir artma söz konusu olacaktır. Allah Azze ve Celle cennet ehlinden bazılarına nimetleri daha fazla verecektir. Yani mesela bazılarına köşkleri daha fazla verecek, bazılarına daha fazla ağaç verecek, bazılarına daha fazla bahçe verecek. Bazılarına başka başka alanlarda veya mesela huri, daha fazla huri verecek. Peki Allah Azze ve Celle'nin nimetlerini arttırmasının asıl sebebi nedir? Asıl sebeplerinden bir tanesine değinmek istiyorum. Kıymetli abiler, eğer şöyle Allah Azze ve Celle'nin katında bir sarayınızın olmasını istiyorsanız, güzel bir villanızın, güzel bir köşkünüzün olmasını istiyorsanız bolca Allah Azze ve Celle'yi zikredin. Bolca Allah Azze ve Celle'yi zikredin. Zikir çok kolaydır abiler. Ama cennetteki nimetlerin artması için de çok büyük bir vesiledir. Kim cennette Allah Azze ve Celle'nin kendisine güzel bir ev vermesini istiyorsa Allah'ı bolca zikretsin. Özellikle kardeşler, öyle zannediyorum ki her biriniz bunu daha iyi anlarsınız. Mesela yani şöyle 2+1, 3+1 apartman köşelerinde oturan, apartmanlarda oturan, şöyle gözü başkalarının oturmuş olduğu villalara, başkalarının bahçelerine düşen abilerimiz, bunlar için özellikle söylemiş olalım veya bütün kardeşlerimiz için söylemiş olalım bunu. Eğer bunların Allah katında artırılmasını istiyorsanız, bugün dünyada muvaffak olamadınız, çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz, bir sürü emek veriyorsunuz, o zenginlerden aslında daha fazla çalışıyorsunuz ama Allah diyen takdir etmiş olduğundan başkasına muvaffak olamıyorsunuz. Allah'ın katında daha fazlasına muvaffak olabilmek için Allah'ı daha fazla zikredin kardeşler.
Allah Azze ve Celle'nin katına cennette bir bahçenizin olmasını istiyorsanız, dünyada olamadınız, bir bahçe sahibi olamadınız veya bahçe sahibi olan abilerimizden mesela geçenlerde bir abiden şöyle bir şey duydum. Bir bahçe almış ama bahçeden çekiyor. Sürekli ilgilenmesi lazım, sürekli ekip biçmesi lazım, sürekli birilerini çalıştırması lazım. Çalışıyor, çalışıyor, kendisi gidiyor ama bir türlü yetmiyor. Yani bahçe sahibi olan abilerimiz bilirler. Çok emek verirsiniz, çok çok emek verirsiniz. Bazen emeğinizin hepsini almazsınız, yorgunluğunuzun karşılığını almazsınız. Ama Allah Azze ve Celle'nin katında böyle değil abiler. Cennette bahçelerinizin olmasını istiyorsanız, cennette hurma ağaçlarınızın, başka meyvelerin olmasını istiyorsanız Allah'ı bolca zikreden insanlardan olun kardeşler. Kim Allah'ı bolca zikrederse Allah Azze ve Celle onlara cennetteki nimetleri diğer insanlara nazaran daha fazla verir. Allah'ı zikretmek basittir kardeşler. Allah'ı zikretmek çok basittir. Yani Subhanallah demek, Elhamdülillah demek, Allahu Ekber, Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Her biri çok basittir. İnsan için çok ayrı bir emek, çok ayrı bir gayret istemeyen ibadetler, ameller ama Allah Azze ve Celle'ye karşı pek sevimli. Kim Allah'ın katında güzel bir evinin olmasını istiyorsa Allah'ı zikretsin. Allah'ın katında bahçelerinin olmasını istiyorsa Allah'ı bolca zikretsin. Vadilerinin olmasını istiyorsa Allah'ı bolca zikretsin. Ağaçlarının, bitkilerinin, meyvelerinin çokça olmasını istiyorsa Allah'ı bolca zikretsin. Huriler nimetine daha fazla muvaffak olmak istiyorsa bir kimse Allah Azze ve Celle'yi daha fazla zikretsin. Ve bu zikirlerden bir tanesi kardeşler Estağfirullah zikridir. Hem dünyada hem Allah Azze ve Celle'nin katında büyük bir selamete götüren, insanlar için böyle serin ve güzelliğe sebep olan büyük bir söz. Estağfirullah sözü. Aslında kısadır, dile çok hafiftir ama Allah Azze ve Celle'ye karşı pek sevimlidir abiler. Allah Azze ve Celle'ye karşı pek sevimlidir. Kim bu zikri yaparsa Allah Azze ve Celle dünyada da o kuluna çok nimet verir, kendi katında da çok nimet verir. Mesela abiler, Allah Azze ve Celle Nuh suresinde şöyle bir şey söyledi. Dedi ki Rabbimiz فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Rabbinize istiğfarda bulunun. O gaffar olandır. Günahları bağışlayandır. Sonra dedi ki يُرْسِلُ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا. İstiğfarınıza karşılık üzerinize yağmur yağdırır. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالِ وَبَنِينَ. İstiğfarınıza karşılık size mal verir ve size çocuklar verir dedi Allah Azze ve Celle. Ve yec'al lekum cennati ve yec'al lekum enhara. Bu istiğfarınıza karşılık size cennetler verir, bahçeler verir ve nehirler verir. Kardeşler, şu kıssa çok meşhurdur, öyle zannediyorum, birçok abimiz duymuştur diye zannediyorum. Bir gün Hasanül Basri tabiindendir. Hasanül Basri meclisinde oturmuş bir haldeyken böyle farklı zaman dilimleri içerisinde farklı şahıslar Hasanül Basri'nin yanına geldi. Bir tanesi geldi, dedi ki ey imam, yani benim bahçem kuraktır. Bahçemde su yoktur. Ne yapmam lazım? Yani ne yapayım bunun için?
Kuraklıktan dolayı Hasan-ı Basri dedi ki çokça Allah'a istiğfarda bulun. Çokça estağfirullah de. Başka bir adam geldi dedi ki ey imam benim malım yoktur ne yapayım? Yani çok zayıf biriyim, fakir biriyim, ne yapayım bunun için? Hasan-ı Basri ona dedi ki istiğfarda bulun. Yani Allah'a çokça estağfirullah de. Başka bir adam geldi dedi ki ey imam yıllardır evliyim benim çocuğum yoktur. Ne yapayım? Yıllardır evliyim ve çocuğum yoktur ne yapayım? Hasan-ı Basri ona dedi ki istiğfarda bulunun. Mecliste bulunanlar dediler ki ey imam yani herkesin şikayetleri farklı farklı. Niye herkes aynı cevabı verdin? Herkese aynı cevabı veriyorsun. Hemen bu ayeti zikretti. Dedi ki bu cevap benim nefsimden değildir. Bu cevap Allah Azze ve Celle'nin kitabındadır. Allah ayette diyor ki istiğfarda bulunun sizleri bağışlayayım. İstiğfarda bulunun üzerinize yağmur yağdırayım. İstiğfarda bulunun sizlere çocuklar vereyim. Sizlere hayırlı mallar vereyim. İstiğfarda bulunun sizlere cenneti vereyim ve nehirler vereyim diyor Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede. Dünyadaki hayırlara muvaffak olabilmek için, dünyadaki şikayetlerimizin gidebilmesi için kardeşler istiğfarda bulunmak lazım. Allah Azze ve Celle'nin katında olan cennete muvaffak olabilmek için ve o cennetten de nehirlere muvaffak olabilmek için nehirlerimiz olsun. Dünyada kimin nehri var? Değil mi? Allah Azze ve Celle'nin katında nehirlerimiz olsun diye abiler istiğfarda, çokça istiğfarda bulunun. Çokça istiğfarda bulunun. Bahçelerimiz olursa Allah Azze ve Celle'nin izniyle buradaki gibi değil kardeşler. Sulama derdi yok. Su sırası da yoktur. Su kavgası da yoktur Allah Azze ve Celle'nin katında. Ne istersek Allah Azze ve Celle katından bir rahmet olarak hepsini bize verecektir.